Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars. Brawl Stars. Ya Brawl Stars uzun zamandır gelmiyor arkadaşlar. Ben de neden gelmiyor bilmiyorum ya. Ben gelmediği için <laughs> arkadaşlar oynamıyorum. Artık P U B G geliyor, Standoff geliyor falan filanlar geliyor. Ben de bir artık Brawl Stars çekmeye baş başlayayım. Arkadaşlar Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Brawl Stars, Brawl, Brawl, Brawl Stars, Brawl, Brawl. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet, lafı uzatmayacağım. Arkadaşlar abone tuşunu kırmayı unutmayın. Like tuşunu kırmayı unutmayın. Yorum, yorumları da kırmayı unutmayın. Evet, lafı daha çok uzatmadan bence bir hesaplaşmaya geçelim. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Piper'la girdim canım. Piper, Piper çıktı. Piper arka uzun zamandır Piper oynamıyorum ben. Bir yıl falan oldu arkadaşlar Piper'la oynamayalı. Ben Piper'la oynayamıyorum ki zaten. Oynamayalı diyorum bir de. Ben Piper'ı sevmiyorum ya. Allah belanı versin seni. Arkadaşlar pardon. Üç kupam gitti. Bence bu Piper'la oynamaya. Ya bence Piper'la oynamak istiyorum. <laughs> hmm, Piper'la. Ne yapayım arkadaşlar? Canım Piper çekti. Caddede kızlar hep go. Caddede kızlar. Oo! Dur lan. Arkadaşlar ben bu Brawl Stars'a bayağı bir oynuyorum. Ben ben girdiğimde bir karakterdi. Şaka şaka. <laughs> Evet arkadaşlar, akşam da video geldi. Ben bugün yüzümü göstererek çekemem. Bence o oyun idare eder lan işte size. Allah Allah. Ne dersiniz ya? <laughs> Oyun idare eder, her şey idare eder size. Yeter ki beni izleyin. O önemli değil mi? Değil mi? Oğlum benim attığım yere neden hiç isabet gelmiyor ki? Aa bak Daryl geldi. Daryl canım. Canımın içi. Bir tanem değil mi? Oğlum bana niye atıyorsun? Anlamın ne canım? Bir tanem. Niye atıyorsun ya?
Vay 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 vay. Arkadaşlar uzun zamandır Sprout almıyorum. Bugün Sprout alıyorum. Beni sevenler ve Sprout sevenler şanslı. Nedense bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Sesim daha iyi geliyor mu arkadaşlar? Hı? Çünkü ben oyunda bir şey yaptım. Mod. Ben bir şey yaptım işte. Medyayı kapattım, zil sesini açtım arkadaşlar. Brawl oyun sesi geliyor diye sesimi pek duyamıyorsunuz. O yüzden ben de böyle bir şey yapayım dedim. Allah seni ne yapmasın ya. Şu proluğumu görüyor musun ya? Göremiyorsunuz değil mi? Çünkü pro değilim. Oğlum. Canım ne çekti biliyor musunuz mu? Su. Ne? Neden biliyor musun? Bakın arkadaşlar. En sevdiğim karakter ne deseler biliyor musunuz mu? Bilmiyorum. Ne ben her karakteri seviyorum anasını satayım. Ama tabii ki de Amber derim. Oğlum! Anasının anı. Arkadaşlar bakın. Yeni kilom. <laughs> Bunu kesin buralarda. Oraya nerede? Lan şurada değil mi? Oğlum! Tahminim tutuyor lan hep. Kesin bak şurada. Oğlum hep tutuyor mu lan? Bak şurada. Oğlum adam öldürüyor lan. Oğlum öldüremedim. Şurada bak. Kesin bu gider. Bakın. Burası çalılıklarda. Oğlum beni koru. Lan. Ben ona öküz gibi hasar verdim. Ama öldüm. Sprout. Canım sen git. Kupa yolundan tik alalım bir arkadaşlar. Ondan sonra anasını lan tike yeni bir şey gelmiş arkadaşlar bakın. Gözünü kapatıyor. Yeni. Ben oyuna uzun zamandır girmiyorum arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. Ya, bakalım biraz arkadaş, bir saniye özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. Türk kardeşimiz olalım. <laughs> Bakın arkadaşlar, bakın Bibi öldü. Bibi şu ana kadar öldü. Bak hadi lan patla. Bir de bir geliyormuş. Yes. Ha tik tik. Tek kardeşleriyiz biz. Arkadaşlar artık şarkı çıkartmayacağım. Arkadaşlar benden şarkı beklemeyin. Bakın kırk milyon kırk bin abone olsa bile hiç şarkı çıkartmamayı düşünüyorum. Şarkılarımı hiç sevmiyorum. Şarkılarımdan nefret ediyorum. Bu mal kim diyorum yani. O kadar gerçek. Çok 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 çok.
Enderlerden Barley. Uf. Özlemişim lan Barley ile oynamayı. Allah! Şurada büyük varmış. Ben neden anladıysam onu anlamadım. Oğlum bak onu. Oğlum benim Barley'im de güzel vuruyor lan. Bakın. <laughs> Poco öldürürsen bana iki lira satın. Ah, süper adam. Süper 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 adam. Süper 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 adam. Sen bir ezik misin? Sen bir ezik misin? Caddede kızlar hep karizmalar. Bize para yok. Kaldık bizde kar. Anasının anı. Hayır bakın arkadaşlar, Nani'yi alırsam bana bir lira bir dolar verin. Alamadım. Bana bir dolar vereceğim size. Caddede arkadaşlar ben bayağı bir şımardım, o yüzden sinirlendim. Şimdi de süper enderler. Süper enderlerden ne alacağım biliyor musun? Bilmiyorum, Rico alacağım. Rico adamları öldürür. Bombalarıyla özel gücünü atar. Pro bir karakterdir. Bazıları sever, bazıları sevmez. Bakın arkadaşlar nasıl anlattım. Broco. Broco'nun bir saf özelliği de var. Saflığı çok güzel demedim ya. Mortis ya, Mortis'e sevgili olmak istiyorum ama olamıyorum. Annem izin vermiyor. Yani babam. Bu adam kim lan, bu inek olur bundan önce diyor. Lan Tara! Mehmet Tülçavuş. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Tam seviyorum ama Mortis. Ama arkadaşlar şimdi destansıyla gidiyoruz. Destansılar tat peki de Frank değil Edgar. Edgar, Edgar olan var mı? Ben de var. Bedavaya aldım. Ben de var. Bedavaya aldım. He. Ben de var. Bedavaya aldım. Dur lan, Allah belanı versin. Bro bak bro. Bro karşım. Lan internet belasını versin arkadaşlar. Bro beni hackledi. Arkadaşlar artık internette sorun yoktu. Bro beni hackerladı. Hackerladın inek seni. Şimdi ben bir gizemli çekeyim de ölürsün sen. Gizemlim de Byron'u çekeceğim.
Ondan sonra efsanevi, ondan sonra kromatik. Ben de her tür var arkadaşlar. Ee, kupa yolu var. Hepsi yok ama. Vardı da o su geldi. Kupa yolu var diyorum. Bak kupa yolu var. Ay durun. Bak kupa yolu var. Ondan sonra cıma süper ender süper var. Süper süper var. Ne deniyor? Bir şeyler işte yeşil onun ne? Ondan sonra süper ender var. Mavi. Ya yeşil unuttum. Ender pardon. Ender var. Süper ender var. Destansı var. Gizemli var ve efsanevi var ve kromatik var. Bütün her şey var bende. Bazıları tamam, bazıları tamamsız. Bunda ikinci olursam kendimi iki kere öldürürüm böyle. İki Mehmet Çavuş. İki Mehmet iki. Altıncısı belli arkadaşlar. Oraya attım çünkü önemli. Ben mal mıyım? Size sordum, ben mal mıyım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Mal dersem mal olacağım. Diğer videomda. <laughs> Anne baba bu videoyu izleme. Döverim yoksa. Dövemem bunlar bunlar. <laughs> Oğlum bak. Ben yedi yüz yapıyorum. Bakıyorum da. Lan oğlum çaktırma lan, ben pro değilim, ben bu ezikim lan, bu karakteri neden sen? Oğlum mal diyor. İkinci oldum, iki kere öldürüyorum. Birincisini öldürdüm, ikincisini de öldürdüm. Arkadaşlar şimdi geldik Efso'ya. Hızlı geçeceğim arkadaşlar. Hey. King. King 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 king. Efsanevinin gücü bu. Anla. Anla. Arkadaşlar Brawl Stars biraz abarttığı için oynamıyorum. Neden diyorsun? Arkadaşlar tamam, kupa öyle geldi. Biraz oyun düzeldi bayağı. E işte. Ama hep kromatik. Ya hiçbir efsane, hiç efsanevi, destansı, gizemli yok. Hatta Süper Ender'e bakın arkadaşlar. Süper Ender'i hiç yok. Ender, Süper Ender. Bakın bu oyuna Süper Ender, Ender gelirse oyunun bayağı güzel olur. Ya iki ya bir karakterler eski olmadığı bir karakterleri gelirse oyun. Yani izle Supercell. İzle. Ya ben bu oyunu oyun abarttığı için oynamıyorum arkadaşlar.
Oynamıyorum. O yüzden arkadaşlar oyunu çok oynamıyorum. Sizinle çekeyim. Arkadaşlar bu maç bitirdikten sonra arkadaşlar videoyu sona ereceğim. Kesin öldüm lan bak. Bu Piper'lar genellikle benden güzel oynuyorlar. Şuna baksana, beni öldürdü. Bu oldu mu? Bu oldu mu olmadı. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bu kadar bu kadar bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyecektim de savaş kutusu açıyoruz arkadaşlar. Çok büyük. Açalım sizlerle de onu. Bayağı şey çıkmayacağı için. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.